Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam gençler, videoya ve kanala hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir mobil mmorpg oynayacağız. Kısmen açık dünya tasarımına sahip olan bir mmorpg. Aynı zamanda da survival öğelerinin, yani hayatta kalma unsurlarının içerisinde bulunduran bir mmorpg oynayacağız. Oyunumuz söylememe gerek var mı? Açıklama kısmındaki başlıktan falan zaten görmüşsünüzdür ama ben yine de ekleyeyim, bir mobil mmorpg ve tamamen İngilizce dil desteği olan bir mmorpg, yani herhangi bir şekilde Türkçe yok. Yorumlarda soracaklar olacaktır yine videoyu izlemeden eminim ama Türkçe yok arkadaşlar bir oyunda. Açıklama kısmına oyunun linklerini mutlaka vereceğim ama oyunu indirmeden önce lütfen videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu arada yılbaşında yayınladığım bir videoda, 1 Ocak'ta yayınladığım videoda katıl butonunu açmak istediğimden bahsetmiştim. Ve katıl butonu artık aktif arkadaşlar. Katıl butonuna tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Aylık ödeme şeklinde yenilendiğini hatırlatmak isterim ve ücretli olduğunu tekrardan üzerine basarak söylüyorum. Katıl butonu bana ne gibi faydası olacak? İleride açmak istediğim canlı yayınlara finansal olarak bir destek olmak isteyenlerin özellikle tıklamasını istiyorum. Çünkü gerçekten canlı yayın ekipmanlarının çok fazla pahalı olduğunu gördüm. Özel hayatımın skalasını, gidişatını bozmadan bu canlı yayın ekipmanlarını almaya çalışıyorum. Şimdiden desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim param yok derseniz de abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Şu an gördüğünüz gibi karşınızda ne var? Horror Forest 3 var arkadaşlar. Ablamız takla atarak karşıladı bizi. Bakın şurada outfitlerimiz, yani kıyafetlerimiz var. Bunları satın alıp giyebiliriz. Satın alalım mı? Altınımız da varmış. Oo, bunlar niye bu kadar pahalı lan? Bu ne kadar? 770. Şu şapkayı satın alsam, şu ya da ceket mi satın alsam ki ya? Neyse, şu an çok bir paramız yok ya. Bir şey satın almamıza gerek yok. Evet, şu an oyunun içerisindeyiz. Oyunu şu an Eco FPS modunda maksimum 45 FPS derecesinde oynuyorum gençler. 60 FPS de destekliyor ama sağlıklı çalıştığını düşünmüyorum. Oyun bu şekilde gördüğünüz gibi açık dünya harita tasarımına sahip. Elimde şu an sadece bir sopa var ve bu dünyada zombiler var. Oyunun zaten isminin açıklamasında da Zombie Survival mmorpg olarak belirtiyor. Açık dünyada görevler yaparak, ekipler halinde büyük zombi patronlarıyla savaşarak ilerlediğimiz bir oyun. Silahlar, kılıçlar, silahlar, otomatik ateşli özellikle tabancalar, bunlar genelde ana ekipmanlarımız oluyor. Farklı farklı silahlar mevcut. Hep bunlardan mı öldürecek misiniz? Yo, bunlardan değil. Garbage dump denilen. Dump aptal demek değil miydi lan?
Garbage dump neredesiniz? Şu saldırı şeyini göstereyim size. Çok iyi bir saldırı mekanizması yok gençler. Gördüğünüz gibi rastgele sopayı savuruyor. Ve canımı da çok götürdüler lan bunlar benim. Bunlardan kesmeyecektim ben, boşu boşuna canım gitti. Oyunun grafikleri hakkındaki yorumlarınızı videoyu izledikten sonra oyun hakkındaki genel yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Bu benim için çok önemli. Aynı zamanda oyunu oynayacaklar varsa mutlaka sonuna kadar izlemeyi unutmasın. Ve daha önce oynamış olanlar, deneyimlemiş olanlar varsa da yorum yaparsa çok sevinirim. Onların yorumlarını da en başa sabitleyeceğim gençler. Abi kaç tane zombi geliyor, ben onların hepsini aynı anda nasıl keseceğim? Ben bir şuradan bir topuklayayım gençler, yoksa bunlar beni ikiye ayıracak. Neyse gel lan. Bunlar çok vurmuyormuş. Hadi canım çok az, hadi canım çok az. Abi canıma bak. Geç geç bunları ya, bunlara gerek yok. Geç normal şeyini al. Reklam izleyerek daha fazla alabilirsin diyor da şu an reklamla uğraşacak halde miyim? Allah'tan canımız pota falan ihtiyaç duymadan kendi kendine basılıyor. Nerede benim öldüreceğim ya? Şu demin bana saldıran kertenkele gibi yaratıklardan mı keseceğim ki? Ya da şundan mı? Gel. Seni keseyim bakayım. Yalnız bunlar fena vuruyor ya. Keşke bir tane de silah bulabilsek de silah mekaniklerini de gösterebilsem size. Şundan da keseceğiz galiba. Gel bebeğim buraya. Biraz daha vuruş hissiyatı geliştirilebilirmiş. Ama kötü de değil. İyi de değil. Orta şeker. Daha kötüsünü oynamıştım. O yüzden buna kötü demek istemiyorum. Abi bu görevi yapamayacağız herhalde kolay kolay. Şeyi merak ettim ya. Şu an ben acaba direkt şey satın alabilir miyim? Yanlışlıkla videoyu duraklattım ya. Of. Neyse. Acaba bu silah satın alabilir miyiz bir tane? Çantamızdaki ekipmanlardan değil de bir direkt silah satın alabilsek çok güzel olabilir ama şu an herhangi bir silah statım yok ki. Şu yazanların şeyini görebiliyor muyuz? Itemlarını göremiyoruz. Oyun yeni olduğu için şu an çok fazla bir oyuncu kitlesi yok arkadaşlar. Ben şu görevleri yapayım ya. Ama haritada da kimse kalmadı ki bu görevleri nasıl yapacaksak artık. Kendi kendime mi sopalayayım? Gideyim şunları bari keseyim de bunlar üzerime hepsi birden çullanmasın. Da bunları kesmem bir işe yaramıyor ki benim ya. Bakalım bunu sayacak mı? Saymadı. Infected woman. Enfekte olmuş kadın demek. Yine mükemmel İngilizcemi konuşturuyorum. Bir şey mi toplamam gerekiyor diyeceğim. Bir şey de çıkmıyor. Allah Allah ya. Nerede oğlum ben bu alanda ne keseceğim? Bu sarı olarak gösterdikleri şeyler mi lan yoksa? Eğer öyleyse var ya. Abi ben bunu mutant fareyi kesebilir miyim bilmiyorum.
Ondan kaçmaya çalışacağım. Şu ufakları keseceğim ya. Yüksek ihtimal var ya. Görevde sarı olarak haritada keseceğim şeyler gösteriliyor. Öyle mi? Evet öyle. Benim gibi dikkatsiz olmayın gençler. Bakın haritaya. Bakın köşede bir tane daha sarıyla gösterilen şey var. O iki tane var bir de orada. Mal gibi uğraşıyoruz burada var ya, yemin ediyorum. Gösteriyor ama biz anlamak istemiyoruz böyle. Etrafa bakıp odaklanmıyoruz. Seriyi bitireceğiz bu şekilde. Ha, bakın ben onları kesmeye başladıkça daha da arttılar. Normalde ilk etapta bu kadar yoklardı. Lan sopa yeteneklerimiz gelişeceğine bir tabancamız olsa da ateş etsek be. Oo, level 4 olduk. Bu arada oyunda stat dağıtma sistemi de var. Statlarınızı dağıtabiliyorsunuz. İster hıza, ister hayatta kalmaya, canınızın daha çabuk dolmasını sağlayan statlar falan var. Ama hepiniz birden gelirseniz nasıl keseceğim? Kaç tane kaldı? 3 tane. Gel farecik buraya. Sizin babanız var orada. Ona bulaşmak istemiyorum. Kesin tokatlar beni. İlk başlarda oyunun çok fazla zor olmaması güzel bir şey. Slotların direkt otomatik olarak saldırması kötü olabilir. Bu arada oyun %100 sadece PvE odaklı bir oyun. Yüksek ihtimal açık alan PvP'leri ileride eklenecektir oyuna ama çok da yapılması zevkli olacağını zannetmiyorum. Evet, bunu da kestiğimiz son oluyor. Güzel, görevimizi tamamladık. Oha, şimdi büyüklerini kesmemi istiyor. Ama önce şu görevin bir paralarını toplayayım. Şu stata bir gireyim, verebileceğim. Evet, şu statlarımı vereyim. HP'ye mi versem, hızlı doluma vereyim yine ya. Hızlı doluma vereyim, daha iyi olur. Başka verebileceğim herhangi bir şey yok anasını satayım. Benim başka neden silahım yok ya? Oo. Bunu satın alabilir miyim? Aldım. Level atlatalım hadi buna. Oğlum hasarı çok iyi oldu yalnız ha. Aa, şeyim yok. Neyse artık bir levyem var. Artık daha güçlüyüm. Şimdi o lanet fareyi kesebilirim. Gel bakalım koçum buraya. Oyunda aktif olarak bir yetenek sistemi şu an için gördüğüm kadarıyla yok. Sonuçta bu ilk bakış videosu. Her şeyi bilmek zorunda değilim. Gel. 55 vurdum. Çok güzel. Ama o bana nasıl vuruyor öyle? Bunu kesemeyeceğim galiba. Hadi, hadi, hadi. Hadi 22. Ulan canıma bak. Ulan canıma bak. Buradan doğmadan buradan gitmek istiyorum hemen. Kimi arayacağız lan? Şöyle şu tarafa doğru bir 140 metre yürümemi istiyor. Hani bu tarz açık dünya görevlerini her zaman sevmişimdir zaten. Yani oyunda da göze batan öyle çok iyi, kötü, ortalama, her şey yani ortalama böyle. Muazzam kötü şeyler yok. Çok iyi şeyler de yok. Daha da gelişmiş bir oyun olmasını isterdim tabii. Ama maalesef ki değil. Acaba ben ne zaman silah alabileceğim? En çok onu merak ediyorum. Şu enerjiyi niçin kullanıyoruz? Sol üstte bir enerji var ama ne için kullandığımızı da bilmiyorum. Ya ben üzerime zırh falan alsam acaba bunlar bana bir şey veriyor mu?
4400, 210. Bunu bir alayım ya. Üstümüzde en azından bir şeyler dursun ya. Oğlum ucuz ucuz bir şey yok mu? Oo. Ayakkabı 210'a da bir ayakkabı alayım şöyle. Şu şapkayı da takayım. Abi çıplak durmayalım biraz ya. Hah. Şu an birazcık olsun kendimi güvende hissedebiliyorum. En azından tişörtüm falan var. Geldik. Burada kayıp birini mi arıyoruz? Aha şurada. Lan ne oluyor oğlum, benim artık levyem var. Ben size göre biraz fazla güçlüyüm. Vur abi kafasına vur. Nice. Bu görevimizi de yaptık. Şimdi ne yapalım? Evet, yeni görev. 30 metre yakınımızda. Oldukça yakın. Oyunda hiçbir otomatik oynanışın olmaması benim hoşuma gitti. Yani bazı buna benzer hayatta kalma oyunlarında otomatik toplama, otomatik haritadaki çevredeki her şeyi kesme gibi sekmeler oluyor. Yani özellikler oluyor. Bunda öyle bir şey yok. Burada biz bir şey arayacağız ya. Bir şeyler kesmeyeceğiz. Buralara bir gidelim bakalım. Buralarda belki buluruz. Farklı çevre detayları güzel. Oyunun bir karanlık teması oyuna yakışmış. Korku Ormanı oyunun ismi ama pek de korkulacak bir durum yok. Onu da söyleyeyim. Aha, şurada parlak bir şey gördüm. Nice. Böyle arama görevleri güzel ama iyi saklamışlar ha. Yeni bir şey mi arayacağız tekrardan? Zombiler beni ne kadar takip ediyor? Gittiğim yere kadar takip edip orada beni öldürmeseler çok iyi olacak. Şu haritanın köşelerine doğru saklıyorlar genelde. Şu köşelere bir bakayım. Tamam, burada koçum da. Sen bir sal, biz yapacağımızı biliyoruz ya. Bunları da toplayalım. Elmaslarımızı da alalım. Oyun pay to win mi değil mi diye soracak olursanız gerçekten inan diyeyim şu an için bu durumu değerlendiremeyiz. Birazcık daha oyunun açık kalması ve benim biraz daha oyunu değerlendirmem lazım. Ama pay to win derecesi olacaktır mutlaka. Pay to win'in nedenli fazla olduğu önemli biraz. Çünkü free bir oyunda firmanın para kazanması için markette bir şeyleri satması lazım. Bu mecbur yani. Abi ben video kaydederken başıma her türlü bok geliyor. Sinirleniyorum artık ya. Bir telefon arıyor bir Türknet'ine. Sonra bir videoyu durduruyorum. Neyse, en azından videoyu duraklatmadım. Şu an devam edebiliyorum. Ulan nereye sakladınız bunu be? Bir tane benzin bulacağız. Benzin bidonu bulacağız. Benzin bidonunu şu traktörün oraya saklamışlardır diye düşünüyorum ama hani oralarda da yok gibi. Dur lan sen de bir kaybol şuradan. Hepinizi tokatlaya tokatlaya bir hal oldum. Yani benzin bidonunu buralara saklamak zorundasın. Nereye saklayacaksın? Nerede bu benzin bidonu? Acaba şu evin o taraflara falan bir yerlere mi koydular ki ya? Bunları kastetmiyordur. Bunlar da patlamaya müsait şeyler gibi duruyor ama hani burada da herhangi bir şey yok. Lan sen ne yapıyorsun? Bir saattir benim arkamdan mı koşturuyorsun?
Oyuncuymuş lan bu. <laughs> Şey sandım anasını satayım. Zombi sandım, nasıl bu kadar hızlı koşturup geliyor diye düşünüyorum bir de kendi kendime. Abi az daha saklaydınız, hiç bulamayaydım. Yani kaybolun kaybolun kaybolun. Abi oyuncuyu yine zombi zannettim. Neyse gençler, lafı daha fazla uzatmanın anlamı yok. Oyunu gördük. Bu oyunla ilgili daha fazla video gelmesini isterseniz beğenip yorum yapmanız yeterli olacaktır. Bana destek olmak isterseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Eğer ücretli destek vermek isterseniz de katıl butonuna tıklayarak oradaki bilgileri okuyabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bir başka gameplay videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.